Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Gamze Öğretmen. Şimdi etkinliğimize geçmeden önce küçük bir egzersizle başlayalım. Şimdi burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan vereceğiz. Şimdi başımızı sağa, sola, öne, arkaya hareket ettiriyoruz. Tekrarlayalım. Sağ, sol, ön, arka. Şimdi kollarımızı uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz çocuklar. Şimdi ellerimizi açıp kapatıyoruz. Evet çocuklar, ısınma hareketimizi yaptığımıza göre geçen bir, e, videoda sizlere bir bilmece sormuştum. Şimdi o bilmeceyi bir hatırlayalım. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Evet çocuklar, bilmecemizin cevabı kaplumbağaydı. Evet çocuklar, şimdi sizlere kelebeğin yaşam döngüsünden bahsetmek istiyorum. Kelebekler, çocuklar kelebekler herhangi bir bitkinin yaprağına yumurtalarını bırakırlar. O yumurtalar zamanla çatlar ve tırtıl olur. Tırtıllar da yaprakları yiyerek beslenirler ve kendilerine bir koza örerler. Sonra o kozanın içinde yaklaşık on beş gün sonra bir kelebek olarak çıkarlar çocuklar. Evet, kelebeğin yaşam döngüsü bu şekildeydi. Şimdi sizlerle birlikte bir kelebek yapalım mı? Evet çocuklar, iki tane kelebek şekli çıkarttım, kestim. Sizler de istediğiniz kelebeğin şeklini çıkartıp kesebilirsiniz. İstediğiniz rengi de kullanabilirsiniz. Ben şimdi kelebeğime piritimi sürüyorum ve bunu hemen kartonuma yapıştırıyorum. Şimdi aynı şekilde burada bunu ortadan ikiye katlayıp yapıştırıcımı sürüyorum. Bir önceki kelebeğimizden biraz daha küçük olacak bu çocuklar. Evet çocuklar. Yapıştırıcımı sürdüm ve katlıyorum. Şimdi çocuklar, ben parmak boyası kullanıyorum. Parmak boyasıyla kelebeğimi bu şekilde süslüyorum.
Sizler isterseniz boncuk, pul, sim, elinizde hangi materyaller varsa onları kullanabilirsiniz. İsterseniz parmak boyasıyla parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Evet çocuklar, kelebeğimiz bu şekilde. Evet çocuklar, kelebeğimizi hazırladık. Sizler de istediğiniz şekilde kelebeklerinizi hazırlayıp benimle paylaşabilirsiniz. Evet çocuklar, ne diyorduk? Evde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.